Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu güzel birlikte arkadaşlar. Abi bir dakika, reklam çıktı. Evet arkadaşlar, bu güzel birlikte
Do you know the way?
Uganda Buga Hastanesi 5 gece yani. Arkadaşlar Uganda Buga oynayacağız.
Do you know the way?
Arkadaşlar Uganda Buga bir yani bir sürü arkadaşlar Uganda Buga her şeyi beklenebilir. Arkadaşlar Uganda Buga hani bir sürü yani arkadaşlar bu hani mesela arkadaşlar şimdi bu kanatın adı bir yerde olurdu.
Do you know the way?
Bu da yani kanatını ben bunu tanıyorum. Aa bakın bu da arkadaşlar, bu da Sonic. Ben sadece Sonic'i adı biliyorum. Bunları bilmiyorum ben böyle. Bu ne? Arkadaşlar çok korkutucu diyor. Bu ne arkadaşlar sizce? Ben tanımıyorum. Ama ben tanıyorum. Bunların adı ne olabilir? 3 tane. Sadece 3 tane tanıyorum sadece. Başlayalım. Arkadaşlar bakın böyle burada oyunlar varmış. Bakın burada. Eğer bunları oynamamı istiyorsanız bu efsaneler gelirse hepsini oynayacağım ben de. Arkadaşlar bakın sizlere söz vereceğim. Bu hep sadece her video çekeceğim bunlardan. Bir de şu da varmış. Aynısı. Hadi şimdi başlayalım. 5 tane bölümümüz varmış. Evet arkadaşlar. Oyuna başladık. Arkadaşlar bir dakika. Şimdi geleceğim. Şimdi bekleyin arkadaşlar. Derhal geleceğim. Bekleyin bir dakika. Evet arkadaşlar. Şu an geldim arkadaşlar. Arkadaşlar işim vardı biraz. Onu hallettim. Evet şimdi başladık arkadaşlar. Bakın bize diyor ki şimdi 3 tane fotoğraf bulacağız. Uganda Buga'nın yani. Arkadaşlar bunları şey, biz buna şey deriz. Uganda Buga deriz. Yalnız arkadaşlar bu fark eder Uganda Buga hastanesinden. Bu ne? Kapı. Herhalde bu çıkış kapısı olmalı. Ben bu fotoğraflarda ne bulacağım? İnşallah Uganda bugün gelmez. Yani benim kariyeri bunlardan. Burası var mı bir şey? Burada bir şey yokmuş. Yalnız arkadaşlar bir dakika ayarlar yapmam lazım. Ya ayarları koymamışlar. Ben böyle oynamak ama. Neyse önemli değil. Burada da bir şey yok. Son bura kaldı.
Arkadaşlar bir de şey varmış arkadaşlar, bunun haznesi. Dünya bakanmış, bir de Ice yapmışlar bunun. Sadece eğer o... Oha. Bakın nasıl geliyor. Uganda bu kadar gelmiş. Sen ne çabuk geldin ya. Ya fotoğraf nerede? Evet bulduk. Birinciyi buldum ama. Ha, evden aramış. Hayır hayır. Aa, geri gidiyormuş, anladım. Baya baya bir güzelmiş. Uganda bu bizi görüyor. Git git buradan gel bu Uganda buga. Burada bir şey yok. Evet. Aç şunu, aç şunu. Sadece bir tane kaldı arkadaşlar. Sonlarda nerede oldu bir? Evet, şu an gider arkasından. Bir arkasından gidersek taban bizi görür. Herhalde el fenerimiz var herhalde bizim. Bakın nasıl ses çıkarıyor. Evet. Evet arkadaşlar. Başardım. 4 tane şimdi istiyor bizden. Buluruz 4 tane, önemli değil. Herhalde 2 tane gelecek bundan. Acaba ne olabilir arkadaşlar 2 tane? Ne çıktı? Abi arkadaşlar bu şey değil mi? Pikachu değil mi? Tan kendisi Pikachu diyor buna. Buna kendisi şey diyorlar. Pikachu diyorlar. Şimdi ne yapacağız? Burada bir şey yok. Fotoğraf bulmadık. Sadece bu aşağıda bir tane bulduk. Herhalde bazı yerlerde yukarıda olabilir. Böyle ben öyle biliyorum. Ama ses geliyor. Yukarıda ses geliyor arkadaşlar burada. Bir dakika, bunlar ne? Aha. Abi bir şey geldi. Sonic mi yoksa bu? Hayır, işte ne gördü? Bir Sonic şey gelmiş. Neydi bunun adı arkadaşlar sizce? Oha. Bayağı bir büyükmüş lan bu da. İki tane herhalde burada var. Üç tane gelirse hatta beş tane gelir arkadaşlar bunda. Bakayım. Bir şey bulmadık. Sadece arkadaşlar bizden 4 tane istiyormuş ondan. Burada vardı kesin. Arkadaşlar ben böyle biliyorum burada olacağını. Yok.
Arkadaşlar şu an ben bulmadım hala. Bakın bazı fotoğrafları bulmadık. Aa, arkadaşlar ben çok yanlış yaptım. Bakayım burada hiçbir şey yok. Yukarıya da çıktılar arkadaşlar herhalde. Burada bile kesin. Ben öyle biliyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar
Do you know the way?
bir dakika, nereye? Ses geliyor arkadaşlar, bakın görüyor musunuz? Arkadan ses geliyor. Bir dakika. Böyle bakarsak yokmuş. Evet, bir tanesi bulduk.
It doesn't know the way to know the way. You need to have Ebola. You do not know the way.
Aha.
Do you know the way?
Arkadaşlar şu an geliyor.
You have to have Ebola to know the way. It doesn't. You do not know the way.
Bazı yukarıda olabilir.
Do you know the way?
Hayır.
You have to have Ebola to know the way.
Arkadaş bakın. Hepsi geliyor şu an.
It doesn't know the way to know the way. You need to have Ebola. You do not know the way. Do you know the way? You have to have Ebola to know the way.
Hayır hayır hayır. Arkadaşlar şu an hepsi geliyor. Aha evet.
You do not know the way. Do you know the way?
Oha.
You have to have Ebola to know the way. It doesn't know the way.
Şu an hepsi gitti.
You have to have Ebola to know the way.
Oha. Tekrardan geliyor.
It doesn't know the way to know the way.
Bir dakika.
You need to have Ebola. You do not know the way.
Evet gidiyorlar.
Do you know the way? You have to have Ebola to know the way.
Arkadaşlar herhalde gittiler şimdi.
It doesn't know the way to know the way. You need to have Ebola. Do you know the way?
Orada bir tane kişiler var. Yalnız şulara gitsin de. Evet gitti. Yokmuş daha. Arkadaşlar bu herhalde solmuş bu şeyini yani. Arkadaşlar burada yok bir şey. Aha evet. Bir tanesi bulduk. Sadece bir tane kaldı arkadaşlar orada.
It doesn't know the way to know the way.
You need to have Ebola.
Aa, şu an ben burada almıştım. Bu diğer.
You have to have Ebola to know the way. Ebola. It doesn't know the way. To know the way. You need to have Ebola. You do not know the You do not know the way.
Evet. Şimdi 6 tane istiyormuş.
Do you know the way? You have to have
6 tane evet. Bakın burada mı?
You do not know the way.
Burada değil.
Do you know the way?
Şöylece bakıyorum. Evet, bulduk.
You do not know the way. To have Ebola to know the way.
Evet, bunu da bulduk. Sizce nereye gidelim?
Do you know the way?
Hangisini gideceğim? Ben buraya gidelim öyleyse. Burada bir şey yok arkadaşlar. Bir dakika, sanki bir şey görüyorum orada.
You do not know the way.
Bakın, sanki bir şey var orada.
You have to have Ebola.
Göz var arkadaşlar. Göz mü var yoksa?
It doesn't know the way. To know the way. You need to have Ebola. You do not know the way. Do you know the way?
Bakın geliyor, bu da geliyor.
You have to have Ebola to know the way.
Bayağı da şey
It doesn't know the way. To know the way. Do you know the way?
Gidiyorum. Yukarı gidebilir miyim? İnşallah hiç ölmeyiz.
It doesn't know the way.
Evet,
To know the way. You need to have Ebola. You do not know the way.
Arkadaşlar bakın.
Do you know the way?
Kaç tane var aşağıda?
You have to have Ebola to know the way.
1, 2,
It doesn't know the way. To know the way. You need to have Ebola.
Hayır.
You do not know the way. Do you know the way?
Sonunda ya.
You have to have Ebola to know the way. It doesn't know the way. To know the way. You need to have Ebola. You do not know the way.
Oha.
Do you know the way?
Arkadaşlar şu an baya bir gelmiyor.
You have to have Ebola.
Gelmezler, gelmezler buraya. Ya geliyormuşlar. Abi bu şimdi geliyor. Bakayım diğerleri nerede? Diğerleri de burada. Evet arkadaşlar, bunu bulduk. Şimdi sadece bir tane kaldı.
Know the way.
Burada.
You have to have Ebola to know the way.
Burada değil, burada değil. Burada bir şey yok.
You need to have Ebola. You do not know the way. Do you know the way? You have to have Ebola to know the way.
Soru geliyor.
It doesn't know the way. To know the way. You need to have Ebola. You do not know the way. Do you know the way?
Arkadaşlar şu an geliyorlar. Buraya baktık, bir şey yok. Arkadaşlar herhalde ben çok her yere yanlış bakmışımdır. Bir dakika, buraya baktım. Arkadaşlar herhalde aşağı bakmadım herhalde. O yüzden yokmuş. Bir de aşağı bakalım. Yalnız şuralarda yemesin de. Bütün hepsi aşağıda. Gitsin de bir dakika. Ben önce yavaş yavaş gideceğim. Sadece son kartı kalmış arkadaşlar o da. Neyin o kartın adı? Herhalde canavar benziyordu.
Do you know the way? I know the way.
You
You have to have Ebola to know the way.
Ya görmemiş.
Ebola.
You just know the way.
To know the way. You need to have Ebola.
Şu an sonra gidiyor, sesi geliyor. Aha, bu bizi gördü. Arkadaşlar sonun nerede olabilir ki ama? Arkadaşlar sadece bir tane kaldı ama diğerisi nerede?
You have to have Ebola to know the way.
I have Ebola.
You just know the way.
To know the way. You need to have Ebola.
You don't know the way.
Do you know the way? I know the way.
You have to have Ebola to know the way.
I have Ebola.
You don't know the way.
Do you know the way?
Abi hayır.
You don't know the way.
Arkadaşlar yakalandık, hayır ya.
You have to have Ebola to know the way.
Kaybettik, hayır. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Doesn't know the way. To know the way.
Görmüş olduğunuz gibi o Uganda Buga oyun oynamışız.
You need to have Ebola.
Ama 5 haberimiz kalmıştı ama başaramadık. Arkadaşlar bakın size göstereceğim. 5 tane bölüm. Kaç tane kalmıştı? Sadece bir bölüm kalmıştı ama. Bakın arkadaşlar bu karakteri gördük.
Do you know the way?
Ama bu karakteri görmedim.
The way.
Devam edelim.
Do you know the way?
Hadi kendinize iyi bakın.
You don't know the way.